Kuzey Irak'taki harekat, Pençe Harekatı şu anda terör örgütünün can çekişmesi anlamına gelen bir harekat. Ve tabii terör örgütü de şu anda artık son çırpınışları olarak özellikle Kandil'den de gelen talimatla, yani yakın, yıkın filan gibi bu tür talimatı yerine getirmenin gayreti hesabı içerisindeler. Bugün kendileriyle arkadaşlarımız irtibatı kuracaklar. Sayın Putin'le, Zelenski'yle de bugün yarın tekrar bir görüşme yapmayı planladık. Ve bu görüşmeyle birlikte de inşallah yani İstanbul'umuzdaki süreci liderler seviyesinde devam ettirmeyi de planlıyoruz.